Hepinize selamlar. Biz Kuzgun ailesinden Azat Kuzgun ve Azer Kuzgun. Ee, nasılsın Azer, iyi misin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Bugün sizlere Dev Roleplay'de şu an yüz altmış bir kişi çekiyor sunucu. Ee, arkamızda duran Mustang, e, bir bunu size çekişte hediye olarak vereceğiz. Bir de arkadaşlar, e, hemen söylüyorum. Şu an benim statsımda e, iki trilyon sekiz yüz altmış sekiz milyon var. Bunun sizin bir trilyonunu size vereceğiz. E, yüz milyon yüz milyon. Yani on kişiye falan geliyor. Sizin yapmanız gereken şey katıldım. E, nasıl desem. İkimizin kanalına abone olacaksınız. Y-, e, videoyu beğeneceksiniz. En sonunda da yorumlara katıldım I C isminiz. Yani siz bunu ister yirmi tane hesapla yapın. Ee, yani istediğiniz kadar hesapla yapabilirsiniz. Ama bir hesapla yirmi kere spam atarsanız olmuyor. Ee, şimdi ilk olarak sunucu güzel arkadaşlar. Sunucuya başlayacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Kendi ailemiz var Kuzgun. Buna da gelebilirsiniz. Şu anlık az kişiyiz ama ileride fazlalaşabiliriz. Çekiliş ne zaman açıklanır? Bu, bu iki üç güne açıklanır. Bunun için Discord, Discord'a da gelmeniz gerekli. Discord G G Dev. Böyle arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.